Evet arkadaşlar, az önce bir şey oldu, o yüzden şey e, videonun bağlantısı gitti, kusura bakmayın. Bunu çift video yaparım ben. Ya Allah belanı. Ya Allah. Hayda, oyundan attı, yedi kile kaybettik sanırım. Cidden bunu yapamayacağım. sekiz kill. dokuz kaçma dokuz. O dokuz ben olabilirim. Zırhımın hepsini kırmışım. dokuz. dokuz numarayı nasıl aldım ama? Zırhım yok. Bakın zırhım yok, inanmıyorlar. Gördünüz mü? Zırh hiç şey yok. dokuzda kaldık ya. Cidden dokuzda kalmak. Öldürme. Öldürme abi. Öldürme. Öldürme. Ananı. Tövbe tövbe şimdi. Sanırım dokuzda kaybettik. Yapamayacağız bunu. Zor. Hani zor modda bile yaptım da. Bu bayağı zor. Bu aşırı zor. Hadi bari on yapayım, orada öleyim. on yapayım ya. Ne yapacağım lan adamı? İki kişi dalıyorlar tabi. Abi yakın mesafe telefon vermek de yapamadık. Do- Arkadaşlar kaybettik. dokuzda kaldım. Yapamadım, kusura bakmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye. Kaçınayım lan. Neyse hadi bye. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Critical Ops.